Smile, ne oluyor böyle? Buna asla izin veremem.
Hey hayır. Smile sen beni beklemesene.
Hayır Diana, konuşmadan gitmene izin vermeyeceğim. Olmaz.
Smile ne konuşacağız? Dinle. Dün her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Anlamadım sanıyorsan çok yanılıyorsun. Ben aptal değilim.
Cadılar Bayramı yüzünden öyle oldu. Ben niye Layla ile ilgiliydim? Ama gerçekten aşık falan değilim.
Smile sen gerçekten de saçma şeyler söylüyorsun. Bu saçmalıklarla uğraşamam ki.
Kafeye gitsek konuşmamız lazım.
Hey hadi gidelim. Molly kostümü alacak.
Artık Molly bizim takımda. Seni atıyoruz. Böyle devam edemeyiz.
Evet, eğer istersen tavşanlara da katılabilirsin.
Hadi ama acele et.
Sizden bıktım artık. Yeşil saçlı senin kurbağa kıyafetin var değil mi? Yeter ama.
Yeter ama. Benim artık kostümüm yok. O kıyafet kirlendi. Lekeli. Anladın mı?
Kızlar beni dinleyin. Kostümü vermeyi kabul etmiyorum. Bu şekilde alamazsınız. Tavşan amigo kızlar arkadaşım.
Ne dediğimizi anlamadın mı?
Dediğimizi anlamadın mı sen?
Kostümünü versene. Max onları durdursana hadi. Herkes bu kavganızdan çok sıkıldı.
Kurbağalardan gerçekten hoşlanmıyorum. Bu şekilde olmaz. Kavga etmemiz çok saçma. Bu işe bir son verin.
Max sen araya girmesene. Hey Blondie onları dövsene hadi. Basketbolcu sen bize karışma.
Basketbolcu sen bize karışma.
Yakışıklı erkekler kızlara aşık olurlar. Böyle kavgalara karışmazlar. Hey!
Denedim.
Mauricio sanırım sıra bize geliyor. Smile söylemek istediğini söylediysen ben gidebilir miyim acaba? Bugün yapacağım bir sürü iş var da.
Arkadaşlar moraliniz düzelsin istiyorum. Bu yüzden size kahve getirdim. Çikolata da var. Diana, bu durumu değiştirmek istiyorum. Ne gerekirse yapacağım. Sadece bir şeyler söylemelisin.
Aa Smile benim Blondie ile arkadaşlığıma karışmaman gerekiyordu. Ayrıca kızlara da asıldın. Ben sevgilim hiç kimseyle paylaşamam. Ve gitmem gerekiyor. Kusura bakma. Gidiyorum Smile.
Diana? Smile, tavsiye vermemi ister misin? Ne tür bir tavsiye verebilirsin acaba Ice?
Smile.
Bence kızlara asılmayı bırak. Diana senin kendisini sevmeni istiyor. Bu yaptığın kabul edilemez.
Evet.
Evet Ice, çok haklısın. Ben çok kötü davrandım. Tamam o zaman Smile. Ne bekliyorsun ki? Artık değişmen lazım. Diana'yı geri alabilirsin. Hadi git. Ne zaman düzgünce çalışmayı öğrenecekler acaba? Diana'nın defteri nerede arkadaşlar?
Merhaba. Ben sizin için bir şiir yazdım. Çok hoş oldu. Adını en sevdiğim öğretmen koydum. Anladınız mı?
Hey dinle, Mike öğretmen bakmadığında topları değiştirelim. Hayır. Hadi ama bunu yapmalıyız. Hayır. Hayırdan başka kelime bilmiyor musun? Söylesene. Hayır.
Mike öğretmenim okumak istiyorum.
Tamam Layla. Oku bakalım.
Mike öğretmenim siz bu okuldakilerden iyisiniz.
Hem çok çok daha iyisiniz. Hep beni mutlu ediyorsunuz ve sizi seviyorum.
Daha önce hiç öğrencilerim böyle bir şiir yazmadı.
Evet, beni gülümsetiyorsunuz. Teşekkürler.
Ne istiyorsun?
Mike öğretmenim, acaba beden eğitimi öğretmeniyle konuşup dersten izin alsanız?
Hayır, çabuk yerine otur.
Timur baksana. Beden dersimi ekmem için yardım edebilir misin?
Ama bana şiir falan yazmadın. Neden yardım edeyim ki? Bence derse girmen gerekli.
Mike öğretmenim merhaba. Geldim.
Ama yine geciktin.
Ama yine geciktin.
İkinci dersteyiz ve yeni geliyorsun. Geciktin.
Ne zaman geleceğim sizi hiç ilgilendirmez. Mike öğretmenim artık hiç geç kalmam.
Diana, bunun daha önce söylemiştin. Geç otur.
Mike öğretmenim derslerinize gelmeyeceğim. Bu okuldan ayrılacağım. Aa, yeter.
Ne? Ne? Ne diyorsun Diana? Geç otur, saçmalama.
Mike öğretmenim zaten saçmalamıyorum. Artık okuldan gidiyorum. Herkese teşekkürler.
Hey, dur biraz. Mike öğretmenim, Diana farklı bir okula geçiyor sanırım.
Demek o gün geldi. Diana okuldan gidiyor. Bu harika. Gerçekten çok sevindim.
Diana seninle konuşmamız gerekiyor.
Blondie ben de seninle bir şey konuşacağım. Evet.
Diana artık kurbağalardan biri olamam. Ben bu takımda olmak falan da istemiyorum.
Blondie onlar senin takımın. Lütfen öyle şeyler demesene.
Diana ben artık onlara daha fazla dayanamayacağım. Bu şekilde olmaz. Bugün beni takımdan çıkardılar, tamam mı?
Tamam anladım Blondie. Ben bu okuldan ayrılmak istiyorum. Giyinme odasında konuşalım mı? Arkadaşlar söyleyeceğim önemli şeyler var, dinleyin.
Layla neler oluyor? Yine mi kötü bir yazı yazacaksın? Ne olduğunu anlatsana. Çabuk ol hadi ama.
Umarım benimle ilgili bir şey yazmadın. Söyle.
Arkadaşlar ben onun neden böyle mutlu olduğunu biliyorum. Arkadaşlar ben görevliyim. Yani onun yazdığı her yazıyı yırtıp atacağım, tamam mı? Evet Layla, neler olduğunu bize anlatır mısın?
Arkadaşlar durum çok ciddi. Biliyor musunuz Diana bu okuldan gitmeye karar vermiş. Okul değiştiriyor.
Ne? Bizim okuldan ayrılıyor demek. Hey! Layla sen bunu nereden duydun?
Mike öğretmene söylerken duydum. Ayrıca eşyalarını da topladı. Hadi parti yapalım. Aa, bunu kutlamalıyız. Siz ne dersiniz acaba?
Evet, parti yapalım.
Bak Layla, Diana bu okuldan gidiyor olabilir ama sonra geri gelebilir. Doğru. Bence de o her an geri gelebilir. Kesinlikle.
Arkadaşlar geri gelmeyeceğine eminim diyorum. Anlamıyor musunuz?
Aa, arkadaşlar ben nöbetçiyim. Lütfen dursanıza.
Hey Blondie'yi gören var mı?
Kurbağalardan biri olmayı çok istiyorum. Hadi.
Arkadaşlar bağırmayın. Diana nerede? Biz de bilmiyoruz.
Diana nerede bilmiyoruz. Biz de Blondie'yi arıyoruz.
Hemen Diana'yı bulun. Kim nöbetçi söyleyin. Ben.
Diana ne yaptı ki, ne oldu?
Artem hemen Diana'yı bul ve onun yanıma gelmesini söyle. Arkadaşlar dursanıza. Hey, neden öğretmen Diana'yı çağırdı? Diana nerede olabilir?
Blondie nerede?
Nerede?
Bu giyinme odasını çok özleyeceğim. Blondie lütfen derslerine iyi çalış. Amigo kız olmayı da bırakma. Bunu yapmamalısın.
Diana, eğer okuldan gidersen ben de seninle geleceğim. Bu okulda duramam. Kurbağalar da artık beni sevmiyorlar.
Blondie, ben Smile yüzünden gidiyorum. Onunla aynı okulda olmaya dayanamam. Her gün yüzünü görmek sinirimi bozar. Aa, ama sen benim yüzümden okuldan gitmemelisin. Bence burada okuman gerekiyor. Sen ayrılma.
Hayır Diana, sen yoksan benim de burada olmama hiç gerek yok. Ben de geliyorum.
Gidelim Blondie.
Gidelim.
Blondie gidiyorum.
Aa, yanındayım.
Bak Blondie, ben bu okuldan tamamen gidiyorum.
Ben de okuldan gidiyorum.
Tamam gidelim.
Hey, Diana nerede? Bu kızı aramaktan çok yoruldum.
Blondie nerede? Tamam hadi.
Aa, Diana, öğretmen seni arıyor.
Yine ikisi birlikteler. Öğretmene benim gittiğimi söyle.
Blondie, Ben de gidiyorum.
kostümün. Arkadaşlar Diana okuldan gitti. Bence parti yapalım ve bunu kutlayalım hadi.
Diana gidiyor ne demek? Okuldan tamamen gitti demek.
Kesinlikle.
Ayrıca Blondie de onunla gitti ve kostümünü vermedi.
Tamam, partime kimler gelecek?
Biz.
Arkadaşlar, Diana nerede acaba? Diana okuldan gitti.
Artık gelmeyecek.
Blondie de onunla birlikte.
Arkadaşlar ben parti vermek istiyorum. Diana gitti ve kutlama yapmalıyız. Aa, siz de davetlisiniz.
Smile, artık her şey için çok Hayır değil. Hemen onun evine gitmeliyiz.
Aa, Diana'ya ihtiyacın yok ki.
Smile.
Blondie de gitti. Bırakalım da gitsinler.
Kesinlikle öyle.
Blondie acaba hangi okula gitsek ki? Belki bunu seçeriz, olur mu?
Evet, aslında ben de sevmiştim.
Dur biraz, bak burada bir tane daha var.
Bence bu da havalıymış.
Evet, aslında bu daha havalı.
Hey evet, kesinlikle haklısın.
Önemli olan okulda yakışıklı erkeklerin olması, değil mi?
Hey, uyuyor muyuz?
Blondie tabii ki de uyumuyoruz. Uyumaya hazırlanacağız. Sonra korku filmi izleyeceğiz. Hey Blondie, Smile üzülecek değil mi?
Kesinlikle.
Blondie. Hey, buraya gel. Çabuk. Blondie, tamam gidelim.
Diana, yeni okulda amigo kız olabiliriz. Öyle değil mi?
Evet Blondie. Tabii ki amigo kız olacağız.
Diana, beni takımına alsana hadi.
Aa, inanamıyorum. Seninle nasıl başa çıkabilirim ki? Dinle, sorun çıkarmayacaksan seni de takıma alacağım.
Bu kim?
Bilmiyorum. Umarım Mike öğretmen falan değildir. Yoksa kötü şeyler olabilir.
Mike öğretmen değilmiş.
Diana lütfen kapıyı kapama. Sana her şeyi açıklayacağım. Okuldan gitme. Arkadaşımı terk etme. Konuşmamız lazım. Hadi lütfen.
Diana, ne yapacağız?
Hey hadi ama.
Arkadaşlar gece olmasaydı asla içeri giremezdiniz. Ama şimdi sizi içeri alacağım. Bu iyiliğimi unutmayın. Sonra da gideceksiniz.
Hey Diana, okula geri dönecek miyiz?
Bilmiyorum. Bunu biraz düşünelim. Arkadaşlar ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Smile konusunda kafam gerçekten karıştı. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Smile hakkında ne yapayım? Bana söyleyin.
Smile gelmeden önce her şey harikaydı. Plan yapmıştık.
Blondie sen üzülme.
Ben biraz limonlu çay alabilirim. Sussana. Onlar ne verirse içeceğiz.
Blondie lütfen sen merak etme. Doğru karar vermek istiyorum. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.